Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi Sasalı Doğal Yaşam Parkı'nın içindeyiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve arkamda görmüş olduğunuz gibi numaralı yerlerdeki hayvanları birazdan ziyaret edeceğiz. Şurada da görmüş olduğunuz gibi tavus kuşları var. O zaman hemen videomuza devam edelim.
Çok gibi.
Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi burada kangurular var. Görüyorsunuz kanguruları. Daha yavru bunlar. Şöyle arkada da biraz daha büyüğü var. Bir sürüler ama daha yavrular.
Ne?
Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi kapibaralara geldik. Gel istersen yakın çekimler. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kapibaralar orada yatıyorlar. Böyle de görmüş olduğunuz gibi göllerin içinde serinliyorlar mı artık ne yapıyorlar bilmiyorum ama gölde yaşıyorlar.
Gölleri var. Evet, burada da bir tane kaçak var.
Evet, o kaçağa da yaklaşalım hemen.
<laughs> Görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, hiç kayıt kesmeden.
Kaçağa bakın.
Tavus kuşları burayı sarmış durumda.
Kaçmış.
Etrafı kapalı olmadığı için nereye gitseniz karşınıza hemen tavus kuşu çıkıyor. İki taneler bu arada bak.
Tamam hadi kapat videoyu.
Beni de çek.
Uçacak gidecekler şimdi.
Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz tavus kuşlarını. Çok güzeller ama korkuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda arkamızda görmüş olduğunuz tavus kuşlarının aslında beyaz bir rengi yoktur. Fakat insan tarafından mutasyona uğrayan tavus kuşlarına böyle bir beyaz renk verilmiştir. Yaklaşalım istersen.
Şöyle sadece 2 tane var. Çok nadir görüldükleri için ayrı özel bir kafese almışlar. Bakın. Şöyle bu da yazısı.
Evet arkadaşlar, şu anda biraz aşağıya geldiğimizde şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü kaçak tavuk tarzı bir şeyler var ve
<laughs> Bakın burada bir tane kaçak var. Kaçmış. <laughs> Şöyle. Tipe bakın.
beni çekiyor arkamda. Evet arkadaşlar, şu anda çok fena bir ana sahip oluyorsunuz. Tosbağalar çiftleşiyor. Yakın çekim alalım. Evet. Bak bir de vuruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz işte, insanlığı görüyorsunuz. İşi bittikten sonra vuruyor. Bakın. Üstüne çıkıyor arkadaşlar.
Ay bakın burada yavru var.
Çek, tekrardan çek. Tekrardan çek. Görmüş olduğunuz gibi burada kangurularımız ve pelikanlarımız var.
Ne haber? Şunun suratını çeker misin? Şunun suratını.
Bu mu?
<laughs> Evet arkadaşlar ve şu anda görmüş olduğunuz arkadaşlar şu anda lamaların olduğu yerdeyiz ve burada yazdığına göre lamalar ve Ant Dağları'nın özellikle Güneydoğu Peru platoları ve Batı Bolivya yaşam alanlarıdır diyor. Hemen çekelim lamalarımızı. Lamaların yanında da arkadaşlar ufak atlarımız var. <laughs> Lamalar bu surata tüküren hayvanlar oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir sürü yavru at mı desem, tay mı desem değişik atlar var.
Bence tay aşkım.
Ve hemen şu tarafı çekelim. Burada da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pelikanlar var. Beyaz pelikanlar.
Bunlar büyük.
Beyaz pelikanları hiç sevmiyorum. Çok saldırgan oluyorlar. İnternette gördüğüm kadarıyla. Bakın arkadaşlar suyun içinde de çırpınan neydi o? Kuğu muydu? Evet. Kuğumuz var. Ve burada beyaz pelikanımız var.
Çağırsana bir.
Gel. Gel. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pelikanımız. Çok korkuyorum ben bu hayvanlardan.
Lan.
Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz de deve şu anda ot yiyor. Bu da cüce. Deve ile cüce. Evet arkadaşlar şöyle devam edelim. Burada da bir tane daha deve var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir adet daha deve var. Çok güzel bir yermiş. Ben beğendim. Her yer yeşillik. İleride de kuşlarımız var.
می‌گم هنوزم غذا خوردن تو تمام.
Tek örgüçlü deve. Evet arkadaşlar şimdi geyiklerin olduğu yere geldik. Hayatımda ilk defa geyik görüyorum ve çok şaşırdım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi <laughs> geyik şu anda işiyor ama.
<laughs>
Bakın arkadaşlar geyikler kocaman, kamerada durduğu gibi değil. Şöyle yaklaşalım istersen biraz daha gel. Geyiklerin burada yemek yediği alanlar var. Çok büyük, aşırı derece büyük. Ve boynuzlu çoğu, birçoğu boynuzlu. Gölgelik alan bulduğu
Birçoğu da yavru.
için gölgede yatıyorlar.
Görüyor musunuz şu arkadakinin boynuzu ne kadar büyük.
Evet arkadaşlar o zaman bir sonraki hayvanımıza geçelim. Nereye geçeceğiz şimdi? Arkadaşlar şimdi ayının yanına doğru geçiyoruz. Ayılar çok ses çıkarıyor ama bakalım. Ayılar hemen şurada, gel yaklaş lütfen sen de yavaşla. Çok kalabalık bu arada.
Bak o daha şey, bu pıstı.
Maşallah insanlar.
Samet bak şu pıstırdı bunu.
Bak o oturdu.
Evet arkadaşlar, şu anda ayıların olduğu yere geldik. Çek ayılarımızı. Kocaman bir tane ayımız var arkadaşlar. Çok şaşırdım şu anda. Hiç daha önce ayı da görmemiştim ama.
Kurt vardı yanında, ne?
Evet, kurt var. Kurt şurada bak. Ayı geliyor. Ayıyı da çek istersen. Çok tuhaf ya. Kime benziyor aynı? Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi zürafaların ve deve kuşların yanına geldik. Ve zebralar var arkadaşlar. Çok büyük bu arada. Zürafayı görüyorsunuz. Ben böyle büyüklükte bir şey görmedim. Çok büyük arkadaşlar. Deve kuşları da var. Deve kuşları da bayağı büyük. Zürafalar ama şu ana kadar gördüğüm en büyük şey olabilirler arkadaşlar. Aşırı derece büyükler.
Bak orada da var.
Bu kadar büyük olacağını beklemiyordum. Aşırı aşırı derece büyükler arkadaşlar. Deve kuşlarıyla acaba nasıl anlaşıyorlar? Zebralar da var. Zebrayı da hayatımda ilk defa görüyorum. Ama şu ana kadar en şaşırtıcı şey zürafa. Bu kadar büyük görüyorsun kesin. Ben de şaşırdım.
Boynu çok uzun.
Arkadaşlar değişmek şu an neredeyiz? Burada görmüş olduğunuz gibi arka tarafta gidebiliyoruz. Şu anda biz buradayız arkadaşlar. Şimdi su aygırlarının yanına gideceğiz. Eğer su aygırlarını görebilirsek sonra goril, maymun ve filin yanına geçeceğiz. O zaman
Arkadaşlar şimdi hipopotam su aygırlarına geldik. Görüyorsunuz burada bir tane var galiba. Ama çıkmıyor suyun altından. Biraz önce ağzını bir açtı, beni yer yani.
<laughs> beni de çok rahatlıkla yer bu arada.
<laughs> Karşıyı da göster bakın. Zürafa ve zebralarda karşı arada elektroşoklar var. Birbirlerine gelmesinler diye. Görüyorsunuz çıkmıyor suyun içinden. Göremiyoruz onu.
Evet.
Biraz önce çıkmıştı ama biz buraya çıkana kadar geri girdi, göremedik.
Şu an sadece arkadaşlar bize nasıl yapıyorsa sadece burun deliklerini suyun dışarına çıkarıyor ve öyle nefes alıyor. Ama çok büyük arkadaşlar.
Ama oturman gerekiyor Ravza. Ben tam ikna istiyorum.
Ay işiyor. İşiyor. Maşallah çeşme.
Maşallah çeşme gibi işiyor ha. <laughs>
<laughs>
İşiyor ana.
Dur şimdi ben sana diğer hayvanları da göstereyim. Arkadaşlar şu anda da görmüş olduğunuz gibi burada bir sürü yılanlar var. Bakın. Görüyorsunuz suyun içinde var, suyun dışında burada var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi büyük bir alan var ve bakın kocaman piton. Piton yılanı var arkadaşlar. Oha, bu gerçek olamaz. Oha arkadaşlar.
Bakın burada deri değiştirmiş. Derisi orada, kendisi orada.
Derisi burada duruyor fakat kendisi de şu görmüş olduğunuz yerde.
Siyah.
Arkadaşlar şu an çok... Bu ne? Bu ne yılanıymış? Kim? Kaplan pitonu.
Çok sarıya bakar mısınız?
Arkadaşlar yılanların büyüklüğünü görüyorsunuz. Ben hayatımda
Sarı olanı eve götürebilir miyim?
böyle büyük bir yılan görmedim.
Bu da kaplan pitonu.
Bu da kaplan pitonu fakat bu birazcık daha küçük gibi.
Bu tek başına ama.
Fakat şunlara bakar mısınız ya? Çok büyükler arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada da yine aynı sarı piton. Burada daha da büyüğü. Arkadaşlar çok büyük ya. Çok şaşırdım şu anda. Vallahi çok şaşırdım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi büyük kapalı bir alandayız. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü yeşillikler var. Arkadaşlar burada bir sürü yılan türü olsun, papağan türü olsun hepsi açıkta gezinmekte. Biz de belgeleyebildiğimiz kadar arkadaşlar sizlere bu hayvanları göstereceğiz.
Biraz bağırarak.
Şimdi yavaştan hayvanlarımızın olduğu yerlere doğru gidelim. Zaten daha yeni size yılanların olduğu kısmı gönderdik. Yılanları da görmüş olacaksınız. Hemen şöyle arkadaşlar aşağıda görmüş olduğunuz gibi papağanlarımız var.
Oo.
Jacob papağanları mı ne oluyordu bunlar arkadaşlar? Ve büyük karetta karetta mı artık ne kaplumbağasıysa onlardan var arkadaşlar.
Görüyor.
Sanki burası şu anda... Evet arkadaşlar şu an timsahların olduğu kısma geldik. Görmüş olduğunuz gibi timsahlar kocaman. Arkadaşlar çok büyükler bu arada. Yatıyor hepsi. Bakalım arkadaşlar daha birçok hayvan görürsek sizinle paylaşacağız daha. Böyle çekiyor mu? Son olarak da aslanların yanına geldik. Bugün aslanlardan sonra turumuz bitmiş oluyor. Aslanları gösterelim isterseniz.
Şöyle iki tane var.
Yakınlaştır birazcık.
İki tane var yan yana yatıyorlar.
İkisi de yatıyor arkadaşlar. Aslanlarımızı da gösterdiğimize göre videonun kapanışını yapabiliriz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Görüşürüz.